Evet arkadaşlar, şimdi su botundayız. Çarpışan botlara bindik Beren ile Demir'de. Bakalım çarpacaklar mı? Bu tarafa gelin Demir, bu tarafa bas gaza, bas gaza. Gaz var altta. Gazlara basın.
Basıyorum.
Evet, hızlı basın biraz. Ay, bota çarptınız şaşkınlar size. Demir, Beren sen bas bakalım gaza.
Demir izin vermiyor.
Demir, ablan bassın bakalım. Ablan bassın, ablan. Bak ya. Arkadaşlar su botundayız. Demirciğim ablana verir misin? Hadi ablan bassın. Gaza basacak sadece. Direksiyona değil. Çocuk vermiyor. <laughs> İzin vermiyor ya. Demir.
Hayır.
Direksiyona değil. Bak kavga çıktı. Hayır, kavga etmeyin. Niye kavga ediyorsunuz? Allah. Demir kavga etmeden. Demir ablana ver, ablana. Ablan bak gaza bassın, hadi gaza bassın. Aferin size.
Aa, bu tarafa çevir ki gidelim.
Arka tarafa doğru. Ablayla kardeş kavga ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an kavga arasında kaldık. Anlaşamadılar. Ben çevireceğim, sen çevireceksin. <laughs> Kavgası.
Bir sen bizi çevir, ben bir.
Evet, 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 evet.
Yok.
Çarp bakalım şu bota. Bot gitsin bakalım. Bota çarp. Hop.
Bota çarp çarp.
Şu bota da çarp bakalım. O bot da gitsin bakalım. Oo, o da gitti, süper. Bir daha çarpın bakalım. Evet, direksiyon Demir'de bu sefer. Evet, direksiyonu Beren'e geçirdik. Beren'de sıra. Evet. <laughs> Çarp bakalım Beroş. Ay, ama o bağlı gitmedi.
Aa, atlara bakın arkadaşlar nasıl koşuyor.
Ay evet, orada da atlar var. Şimdi onlara da bakacağız. Evet, şuna sarıya çarp bakalım. Sarıya çarp, sarıya çarp. Evet. Evet, başka?
Değil mi?
Arkadaşlar ya, gördüğünüz gibi su botlarının içerisindeler çocuklar. Çok eğlenceli. Su dolu havuz var burada. İçinde de botları koymuşlar tabii ki. Botlar da çarpışan araba gibi. Tabii ki gittikçe birbirlerine çarpıyor. Ama şu an kimse bizden başka kimse olmadığı için kimseyle çarpışamıyoruz. Çarpışsaydık düşerdik herhalde havuza. Evet, kırmızıya da çarptık. Sıra sarıda. Sarıya da çarpalım. Oley. Hadi bakalım. Şimdi artık bitti. Yaklaşıyoruz. Dümdüz geliyoruz.
Evet.
Demir ayağını gazla.
Şimdi inme vakti. İn bakalım Demirciğim. Atla, elini ver bana. Hopla hopla. Atla bakalım anneciğim. Hoppa. Aferin, hadi çıkıyoruz, gel. Hadi gidelim başka bir yere.